Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bilgisayarda mangal oynayacağız. Evet. Türk klasik. Abi de Türk hali mi var bunun? Neyse. İlk önce bir klasik oynayalım. Sonra Türk halini oynarız. Neyse. Seviye kolay, normal, zor diyor. İlk önce normal seçili. İlk önce kolaydan başlayalım. Klasik. Tamam, Türk hali olsun. Klasik manga birazcık. Ben başladım. Bizim bildiğimiz bu. Bir daha oynatabiliyorum. Şimdi bilgisayarda, yani N P C'de. Tamam, benim bu oyuna taktiklerim var. Bu arada benim de mangal setim var. Okulda öğrenmiştim. Em, okulda öğrenmiştim. Taktik uygulayacağım. Şuraya biriktirme taktiğini uyguluyorum her zaman ben. Hayır. Oh. Oh, bir daha oynayabiliyorum. Bunu buraya oynayacağım. Bunu oynuyorum. Şu anda şurada on tane birikti. Bir daha oynayacak. Yavaş. Yuh. Bir daha oynuyor. Bu hep oynamak için yapıyorlar ya. on bir tane taşım birikti şurada benim de. Onun da on bir tane birikti. Adam var ya. Adama bak. Bir daha oynuyorum. Bunu. on dört tane taşım birikti. Adamda çok az var. Hmm. Ha, bir dakika. Neyse. Şu anda bende dört, onda dokuz, on bir tane olduğuna bakmayın. Bir, bir vuracağım.
Oh. Bunu oynuyorum. Bir daha. Bunu da ileriye çekiyorum. Neyi bekliyorsun, hadi oyna şu on dokuz taşını diyorsanız azıcık daha sabırlı olun. Olun. What? He, tilki kuralı, unutmuşum onu. Ve basıyorum. Beklenen an geldi. Ve bastım. Uf. Beklenen an geldi. <laughs> Oy oy oy. Bir anda benimki de dokuza yükseldi. Niye, niye yukarı kaldırıyorsun onu? Aa, tilki kuralı on altı oldum. Yes be. Aa, tilki kuralı alacağım gene. Yes. Hayır. Onun taşı biterse benimkilerin hepsini alacak. Ben on sekizim, o on altı şu anda. Tilki kuralı alıyorum. Vuracak onların hepsini. Hayır. Kaybedeceğiz kesin. Ya bir tane taşı kal. Ya benimkileri de o alıyor. Adam kazandı ya. Ya kolay modda bile yenildim ya.
Tamam, normal seviye olsun. Başlıyorum. Benim taktiğim her zaman böyle. Ana bir dakika. Hayır, hayır, hayır. Ya onu oraya yapma ya. Ne güzel altı tane taşını alacaktım. Koyuyor gene hepsini. Bunu da yedi yedi şu anda. Şu üstte de yazıyor, burada da yazıyor. Alt, altında üst. sekiz oldu. Bunu koyuyorum. Hayır, bütün taşlarımı aldı neredeyse. Ya niye havaya kaldırıyor bu da ya? Ya yuh, ama hile yapıyor bu da.
yirmi bir oldu ya. Oh bari beleşten iki tık taş daha aldık da hiçbir işe yaramaz. Adamın taşları bitince bizimkileri alacak. Yani adam dediğim N P C'nin. Şunu koy. Bunu da. Ben gerçekte daha iyi oynuyorum ya. Bil-, bu ne, bilgisayardan mangala mı oynanır? Şunu oynatayım bari, ne olacak? Aldı taşlarımı. Adam bana sekiz fark atmış ya. Tamam neyse. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahakine yen-, yeneceğim robotu. Bir dahakine robotu yeneceğim. Bugün, bugünlük bu kadar. Yakında atacağım. Bu arada yakında atacağım Minecraft videosunda. Ne yapacağımı söyleyeyim. Videoda söyle, belki birazcık anlatırım. Ben al-, altından ve demirden fener yaptım. Feneri koydum ve kırmızı ve sarı camlarla şekil verdim. Fener daha hiçbir işlevi yok. Daha madde koymadım ama belki elmas koyarım içine. Sonra en zor, sonra kütüphane yaptım. Oraya gizli bölme yaptım. Kitaplarımı koyuyorum falan. Ve bir de en zor zırhı, zırh desenini yapmaya çalışıyorum. Yani böyle ondan iki tane yapacağım. Bir tanesini yaptım şu anda. Bir tanesi lapisten. Diğerini de redstone'dan yapacağım. Lapisten olanı yaptım. Ama o direkt en nadir dediğim hepsi vardığım zırh süsü değil. Farklı. Böyle ne bileyim. Mansion haritası aldım köylüden falan filan.
Bir de orada Momine, Mominent mi? Orada da çıkıyordu. Onun haritasını da aldım. Nether'dan gittim öyle. Nether'ın çatısında gidince oraya blok koyulmuyor. Bu benim oynadığım versiyonda. Öyle işte. <clears throat> Her şey hazır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve aşağıda abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu arada attığınız bütün yorumlara kalp atıyorum. Kalp atmaya çalışıyorum. Hoşça kalın.